Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıssetu tilmizi zekiyyi. Kıssetu kıssası. Kimin kıssası? Tilmizi öğrencinin kıssası. Nasıl bir öğrenci? Ez-zekiyyi. Zeki öğrencinin kıssası, hikayesi. Kâne ahadul ulemâi lehu telâmizu kesîrûne. Alimlerden birinin pek çok talebesi vardı. Kâne vardı. Ee, estağfurullah. Kâne idi ahadul ulemâi, alimlerden bir tanesi idi. Ne idi? Kâne lehu telâmizu kesîrûne. Ona ait vardı. Telâmizu kesîrûne, çok öğrenci vardı. Alimlerden birisinin çok öğrencisi vardı. Ve ba'duhum, bu öğrencilerden bazısı tetelmezu ala yedeyhi li fetretin taviletun. Tetelmezu öğrencilik yapmışlar. Ala yedeyhi onun elinde, li fetretin taviletin uzun bir zaman için onun yanında öğrencilik yapmışlar. Ve emdav culle hayatihim dirasiyye fi halkati dirasiyyi fi de, fi halkati dersi. Ve emdav geçirmişler cülle çoğunu, hayatim hayatlarının çoğunu, eddirasiye eğitim hayatlarının çoğunu geçirmişler. Fi halkati dersi onun dersinin halkasında geçirmişler. Tetelmezu e, fiil mazidir. Rubai mezittir. dört artı birlerden şöyle gösterelim. Şimdi telmeze yutelmizu, fa'alele yufa'lilu kalıbında telmeze yutelmizu telmezeten, fa'alele yufa'lilu fa'aleleten diyoruz. Rubai mücerret böyle. Rubai mezitlerden üç dört artı bir vardı. Tetelmeze diye geliyordu. Tefa'alele kalıbında. E, şu birinci tab sizi yanıltmasın. Bu zait bir ta değil kelimenin kökünden. Ama şu ikinci ta'da, yani ilk yazdığımız ta kelimenin kökünden, şu ta, baştaki ta zait bir ta'dır. Tetelmeze ise tefa'alele kalıbındadır. Tefa'alele dört artı bir bablardandı. Tefa'alele yetefa'alelu tefa'lulen. Tetelmeze de fiil mazidir. Tetelmeze, tetelmeza, tetelmezu cem müzekkerdir. Ancak bu babın fiilleriyle pek karşılaşmayız. Burada var ama genelde karşılaşmayız. Evet, tetelmezu öğrencilik yapmışlar onlar. Ala yedeyhi onun elinde, onun yanında yani, li fetretin, fetret dönem için, taviletin uzun, uzun bir dönem için, yani uzun bir dönemde ona öğrencilik yapmışlar.
Ve emdav geçirmişler. Emda ef'ale babından. Emda yumdi ef'ale yuf'ilu. İlletli olduğu için belki sonu e, hareketsizdir. O bize garip gelebilir. Emdav geçirmişler. Emda yumdi. Emda emdaya emdav. Emdav geçirmişler. Cülle çoğunu. Hayatihim neyin çoğunu? Hayatım hayatım. Kimin hayatı? Onlar. Yani e, öğrenci, o öğrenciler hayatlarının çoğunu hayat, hangi hayat? Nasıl bir hayat? Eddirasiye, eğitimsel hayat. Eğitim hayatları. Eğitim hayatlarının çoğunu geçirmişler. Nerede geçirmişler? Fi halkati halkasında. Neyin halkası? Dersihi onun dersinin halkasında. Hayatlarının çoğunu onun ders halkasında geçirmişler. Buradan toplu e, mana yapalım. Öğrencilerin bir kısmı onun yanında uzun bir süre öğrencilik yapmış ve hayatlarının çoğunu da onun ders halkasında geçirmişlerdi. Ve kâne beynehum, onlar arasında kâne vardı. Kânenin anlamlarından bir tanesi de vardıdır. Yani biz kâneyi zaman zaman idi idi diye çeviriyoruz ama kâne her zaman idi anlamında değil. İdi, vardı, vardır gibi anlamlara geliyor. Ve kâne vardı beyne arasında, kim arasında? Hum onlar arasında vardı. Ne vardı? Tilmizun bir öğrenci vardı. Sagirus sinni yaşı küçük bir öğrenci. Bu sagirus sinni sıfattır. Yaşı küçük bir öğrenci vardı. Yuhibbuhu'l ustaz ektere min bakiyeti talabetihi. Yuhibbuhu onu, yuhibbuhu seviyor. Kim seviyor? Kimi seviyor? Hu onu. Kim seviyor? El ustazu hoca. Hoca onu seviyordu. Eksere daha çok. Neyden daha çok? Minden. Bakiyeti geri kalan. Talabetihi öğrencilerinin geri kalanından daha çok onu seviyordu. Bir ragmi min, bir ragmi min ifadesi bir kalıp olarak e rağmen diye çeviriyoruz. İşte nokta nokta e rağmen. Bir ragmi min kiberi büyüklüğüne rağmen, neyin büyüklüğü? Sinni yaş. Kimin yaşı? Him onlar. Onların yaşının büyüklüğüne rağmen, yani o öğrencilerinin yaşlarının büyüklüğüne rağmen öğrencilerinin çoğusunu geri kalanından daha çok onu seviyordu hoca. Ve haza bu yani bu durum ma ez'acehum bu onları sıkan, rahatsız eden bir şeydi. Ve haza ma bu ma şeydi ez'ace Ez'ace sıktı, sıkıyordu. Canını sıkmak anlamında. Hum onların canını sıkan bir şeydi bu. Ve hususen özellikle, hususen Türkçe'de de kullanılır. Özellikle ennehum onlar tetelmezu muddeten atvela inde zâlikel alimi. Hususen bunlar hocanın yanında daha uzun bir süre öğrencilik yapmışlardı. Yani hocanın yanında daha uzun bir süre öğrencilik yapmalarına rağmen diğer öğrenciyi daha çok seviyordu. Ve hususen özellikle ennehum onlar tetelmez öğrencilik yapmışlar. Muddeten müddet, etvele daha uzun. Nasıl bir müddet? Etvele daha uzun bir müddet. Öğrencilik yapmışlar. Nerede? İnde yanında. Kimin yanında? Zalike bunun yanında. Bu kim? El alim. Bu alimin yanında daha uzun bir zaman öğrencilik yapmışlardı. Ve yevmen ma zehebet talebetu ile üstazihim. Yevmen ma anlam bakımından günün birinde demek. Bir kalıp gibi düşünülebilir. Ve yevmen ma yevmen bir günde, ma herhangi bir gün. Yani günün birinde zehebe gitti et-talebetu öğrenciler. Talebetu kelimesi arkadaşlar talibun kelimesinin kırık çoğullarından bir tanesidir. Talibun, talibune geliyor mesela. Bunu daha önce bunu çok görmedik peki ama tullabun kelimesini çok görürüz. Hep karşılaşırız. Tullabun, talibune, vavlun nunlu cemi. Tullabun kırık bir cemi. Bir de et-talebetu, talebetu kelimesi de talibunun cemilerindendir. Ve yevmen ma günün birinde zehebet talebetu öğrenciler gittiler ile üstazihim kime gittiler? Hocaya. Kimin hocası? Onlar yani kendi hocalarına günün birinde gittiler. Ve abberu tabir ettiler yani dile getirdiler. An istiyaihim lehu ona olan an istiyaihim lehu istiya hoş, hoşnutsuzluk, istiya istifal babındandır. Ee, içtima estağfurullah iftial babındandır. Ee, bu hemze ile ta zaittir. Bir şeyi kötü görmek, hoş görmemek anlamında. Ve abberu dile getirdiler. An istiyaihim neyi dile getirdiler? Neyi dile getirdiler? An istiyaihim, istiya hoşnutsuzluk, him kendi, kendi hoşnutsuzluklarını dile getirdiler. Lehu hocaya. Hocaya hoşnutsuzluklarını dile getirdiler. Niye? Li'ennehu çünkü o, çünkü hoca yuhibbuhu, yuhibbu seviyor. Hu onu, o öğrenciyi eksere daha çok minhum kendilerinden. Çünkü hoca o öğrenciyi kendilerinden daha çok seviyor. Ve yahterimuhu ve hoca hürmet ediyor. Kime? Hu ona, ona hürmet ediyor. Eksere daha fazla mimma gerek yecibu gerekenden, olması gerekenden daha fazla ona hürmet ediyor.
Şuradan toparlayalım. Günün birinde bu öğrenciler hocalarına gittiler ve hocaya ve hocaya üstadlarına hoşnutsuzluklarını dile getirdiler. Çünkü hocaları o çocuğu, o öğrenciyi hem onlardan daha çok seviyor ve hem de onu gerek ona gerekenden daha fazla hürmet ediyor. Olması sebebiyle hoşnutsuzluklarını dile getirdiler. Feecabehum, onlara cevap verdi. El ustazu hoca, hoca onlara cevap verdi. Cevap verdi. Alarragmi cevabı şurası. Şuradan itibaren hocanın ifadesi. Alarragmi min ifadesini az önce görmüştük. Nokta nokta e rağmen diye çeviriyoruz. Alarragmi min kısaril fetreti elleti derese fiha indi. Alarragmi min kısaril fetreti. Kısar kısalık. Fetreti zaman. Zamanın kısalığına rağmen. Hangi zaman? Elleti derese ders aldığı zaman. Fiha o dönemde indi yanımda. Yanımda toparlayalım. Yanımda ders aldığı zamanın kısalığına rağmen kısalığına rağmen beyde ennehu lakin o yemliku şeyen yemliku sahiptir. Elinde bulunduruyor, sahiptir. O öğrenci neye sahiptir? Şeyen bir şeye sahip ki la temlikunehu la temlikune sizler sahip değilsiniz. Hu o şeye. Evet, toparlayacağım daha sonra. Mimma şeyden türünden, şeyden işte mimma ben buraya türünden diye çeviriyorum. Mimma şeyden türünden yec'aluhu onu yapan, onu yapan, yec'alu yapıyor, onu yapıyor, o şey onu yapıyor, muhtelifen farklı yapıyor, ankum sizden. Yani diyor ki onun siz ders aldığı zamanın kısa olmasına rağmen, ders aldığı zaman kısa olmasına rağmen o e, sizin sahip olmadığınız bir şeye sahiptir ki o şey onu sizden farklı yapıyor. Yani onu sizden onu sizden farklı kılan bir şeye sizler sahip değilsiniz. Onu sizden farklı kılan sahip olmadığınız bir şeye sahiptir. Umarım anlaşıldı. Beyde ennehu la şu var ki o yemliku şeyen sahiptir bir şeye sahip. Şey nasıl bir şey? La temlikune o sizin sahip olmadığınız bir şeye sahiptir. O şey de mimma türündendir. Yec'alhu onu yapan muhtelifen farklı ankum sizden. Onu sizden farklı kılan Bir şeye sahiptir diyoruz. Evet, ve sevfe sevfe usbitu. Usbitu fiil mudaridir. Fiil mudariden sonra sevfe geldiğinde gelecekle ilgili bir fiil oluyor. O zaman acak ecek anlamını veriyor. İleride yani. Ve sevfe usbitu ispatlayacağım. Esbete ispatladı. Yusbitu ispatlar. Yusbitu'nun mütekellim fiil mudaridir. Usbitu ben ispatlayacağım. Ve sevfe usbitu ileride ispatlayacağım zalike bunu lekum size. Bunu size ispatlayacağım. Ve uberhinu ve uberhinuhu uberhinu berhene fiili rubai mücerrettir. Fealele yufealilu. Berhene yuberhinu. Yuberhinu yuberhinani yuberhinune nefs mütekellim uberhinu oluyor. Uberhinu kanıtlayacağım. Ben kanıtlayacağım. Neyi? Hu onu kariben yakında. İşte ve sevfe usbitu zalike lekum ve uberhinu kariben. İleride bunu size ispatlayacağım ve yakında kanıtlayacağım. Ve ba'de mururi bid'ati eyyamin ve ba'de sonra mururi geçtikten sonra geçmesi sonrası bid'ati birkaç eyyamin gün birkaç gün geçmesi sonrası yani birkaç gün geçtikten sonra emerel üstazu hoca emretti telamizehu öğrencilerine emretti. Neyi emretti? Bi en yezbaha kesmesini. En yezbaha makmek oluyor enden dolayı. Bi en yezbaha kesmesini kim kesecek? Kullun her biri minhum onlardan yani öğrencilerden her birinin kesmesini. Neyi kesmesi? Decaceten bir tavuk vu nerede? Fi mekanin bir yerde. Nasıl bir mekan? La yarahu onu görmeye, görmediği fihi orada ahadun. Kimsenin onu görmediği bir mekanda bir tavuğu kesmesini emretti. Evet. Ve ba'de mururi bid'ati eyyamin buradan itibaren diyoruz ki işte e, hoca birkaç gün geçtikten sonra öğrencileri emretti. Neyi emretti? Bi en yezbaha kullun minhum decaceten fi mekanin la yarahu fihi ahadun. Her öğrencinin hiç kimsenin onu görmeyeceği bir yerde bir tavuğu kesmesini emretti. Ve istecabet telamizu istecabe cevap verdi. Et telamizu öğrenciler li talabi üstazihim hocalarının talebine cevap verdiler. Ve ihtare seçti. Kullu vahidin minhu kullu kim seçti? Kullu tümü. Vahidin bireylerin her tümü yani onların tümü her biri yani onlardan her biri ihtare seçti. Mekanın bir yer seçti. İhtefa gizlendiği fihi o mekanda. Her biri gizleneceği yani işi gizli yapacağı bir mekan seçti. İhtafa fiil mazidir. Biz mekana sıfat olarak çeviriyoruz. Ve ihtare kullu vahidin minhum mekan. Orada her biri bir mekan seçti. Nasıl bir mekan? İhtefa fihi orada gizlendiği mekan. Yani gizlendiği bir mekan tercih etti. Ve zebaha Kestiler, kesti eddecacete ve her biri tavuğu kesti. Ve ca'u esatizehum fil gadi. Ve ca'u geldiler. Kim geldi? Ve hu onlar. Onlar geldiler. Kime geldiler? Es, es, üstazehum. Hocaya. Kimin hocası? Hum onların. Hocalarına geldiler. Ne zaman? Fil gadi diğer günde. Gad yarın demek ki. Gaden yarın. Fil gadi diğer gün. Yarın diğer gün geldiler. Nasıl geldiler? Ha, hamiline taşıyarak, taşır bir halde. Decacatihim neyi taşır bir halde? Decacat tavukları, him tavuklarını, el mezbuhate kesilmiş. Kesilmiş tavuklarını taşır bir halde diğer gün hocalarına geldiler. Ve kad kata'u, kad fiil mazi ile beraber kullanıldığında mıştı diye çeviriyorduk çoğu zaman. Ve kad kata'u kesmiştiler. Kim? Ve onlar. Ve faildir. Kesmişlerdi. Ru'useha başını, ha o tavukların, onların yani tavukların. O tavukların başını kesmişlerdi. Ve dehalu as-saffe ve girdiler. Nereye? As-saffe sınıfa girdiler. Ada haricinde, ada illa anlamında. İlla, gayru, ada bunlar aynı anlamda. Ve dehalu as-saffe sınıfa girdiler. Ada dışında zalike bu eşşabe genç. Bu genç dışında herkes sınıfa girdi. Fakat vasala fakat vasala es-saffe fakat vasala ulaştı öğrenci es-saffe sınıfa ulaştı. Müteahhiren geç olarak, gecikerek yani gecikerek ulaştı sınıfa. Anil bakin diğerlerinden. Öğrenci diğerlerinden gecikmiş bir halde gecikerek sınıfa ulaştı. Ve huve yahmilu decaceten hayyeten. Ve huve o bu arada yahmilu taşıyordu. Decaceten hayyeten canlı bir tavuk taşıyordu. Yani orada elinde canlı bir tavuk vardı. Huve o mübteda yahmilu taşıyor. Decaceten bir tavuk, hayyeten canlı bir tavuk taşıyor. Bunu bir bütün olarak işte elinde canlı bir tavuk var bir halde, tavuk bir tanlı tavuk olduğu bir halde, yani elinde canlı bir tavuk taşıyarak sınıfa ulaştı diyoruz. Şu ve huve yahmilu decaceten hayyeten cümlesi üzerinde durdum. Çünkü bunu arak erek bir halde bir şekilde diye çevirdiğimiz bir cümle, yani durum belirtiyor. O anı tasvir ediyor. فَلَمَّا رَآهُ Lemma dığında ra'a gördü hu onu. Onu gördüğünde kim? Kim gördüğünde onu? Zümela arka zümelâ'u arkadaşlar. Zemilin cem'idir. Zemilun zümelaun. Kimin arkadaşları? Hu. Onun arkadaşları onu gördüklerinde dahiku güldüler. Tekrar söylüyoruz bunu. Felemma dığında ra'a gördüğünde. Kim gördüğünde? Arkadaşlar. Kimin arkadaşları? Hu onun arkadaşları. Kimi gördüklerinde? Hu onu. Onun arkadaşları onu gördüklerinde dahiku güldüler. Ve sahiru ve sahiru dalga geçtiler. Minhu onunla. Onunla dalga geçtiler. Onunla alay ettiler. Velakinnel üstaz. Lakin hoca lem ya'be aldırmadı. Bihim onlara. Hoca onlara aldırmadı. Veltefete baktı, döndü. İle tilmizi öğrenciye döndü. Eşşabi genç olan öğrenciye döndü. Ancak hoca onlara aldırmadı ve genç olan öğrenciye döndü. Ve kâle ve dedi ki lehu ona, ona dedi ki ne dedi? İşte şu soruyu soruyor. Lima niçin? Şurada li harfi cer ma'nın elifi düşmüş. Ma soru edatı ne için? Lima niçin? Lem tezbah kesmedin. Eddecacete tavuğu kesmedin. Fi mekanin bir yerde. Nasıl bir yer? La yara görmüyor. Ke seni fihi orada ahadun. Kimse. Orada seni kimse görmüyor. Şu cümleyi bir bütün olarak sıfat yapıyoruz. Lima lem tezbahid decacete fi mekanin la yarake fihi ahadun. Niye hiç kimsenin seni görmeyeceği bir yerde tavuğu kesmedin? Ecabet tilmizu, öğrenci cevap verdi. Eşşa, bu genç öğrenci cevap verdi. Cevabı da şu. Kullama, kullama her nokta nokta dığında anlamında. Mesela her gittiğinde, kullama zehebe her gittiğinde, kullama kara'a her okuduğunda, kullama bir e, edat olarak bu anlam verebilirsiniz. Kullama her nokta nokta dığında diyoruz. Kullama bahastu her aradığımda, neyi aradığımda, an mekanin her bir mekan aradığımda. Nasıl bir mekan? Leyse bir mekan, nasıl bir mekan? Leyse yok. Allahu Allah fihi o mekanda mevcuden mevcut değil. Yani Allah'ın mevcut olmadığı bir mekanı her aradığımda Ve hani an mekanin nasıl bir mekan dedik? Leysallahu fi mevcudun. Allah'ın mevcut olmadığı bir mekan. Ve nasıl bir mekan? La yara görmeyecek. Ni beni fihi orada. Orada beni görmeyecek. Ve la ya'leme ve la ya'lemu ma akumu bihi ve la ya'lemu evet bilmiyor ma akumu yaptığım bihi yaptığım şeyi. Evet. Bu diyoruz ki işte Allah'ın mevcut olmadığı ve beni görmediği ve yaptığımı da bilmediği bir mekanı her aradığımda lem ecid bulmadım. Misle gibi hadel mekan, bu mekan gibisini bulmadım, görmedim. Umarım uzun bir cümleydi. Umarım anlaşılmıştır. Ve ahiren sonunda, en sonunda, en sonunda vecettuni acizen anil usuri alel mekanillezi la yarani ahadun fihi. Ve ahiren en sonunda, eninde sonunda, en sonunda vecettuni kendimi gördüm, acizen kendimi aciz gördüm. Neyden aciz gördüm? Anil usur bulmak, alel mekan yeri bulmak. Nasıl bir yer? Ellezî la yarani o mekan ki la yarani beni görmüyor. Ahadun hiç kimse fihi orada. Hiç kimsenin, şöyle geriden gel gelelim. Hiç kimsenin beni görmediği bir mekana ulaşmak konusunda kendimi aciz gördüm en son. فَلَمَّا سَمِعَ الْاُسْتَازُ cevabehu فَلَمَّا سَمِعَ duyduğunda el-ustazu hoca cevabehu onun cevabını duyduğunda istahsenehu istahsene istef'ale babından yestahsinu istihsanen istahsene hoş gördü. Beğendi yani. Hu onu yani cevabını beğendi. Cevabını güzel gördü. Ve esna aleyhi ve onu ona sena etti. Onu övdü anlamında. Esna ef'ale babından esna yusni ef'ale yuf'ilu ve esna aleyhi ve onu övdü ve hatebe zümelâehu ve hatebe hitap etti. Zümelâehu onun arkadaşlarına hitap etti. Kailen diyerek. Evet, istahsen onu güzel buldu, cevabını güzel buldu ve onu övdü ve onun arkadaşlarına diyerek yani şunları şunları diyerek hitap etti.
Evet, kailen diyerek ne diyerek? Haza bu huve el emru lezi yec'aluni ahterimu haza şâbe ketiren. İşte beni benim bu çocuğa çok hürmet etmemi sağlayan şey budur diyor. Bundan dolayı ben buna çok hürmet ediyorum. Haza bu, bu huve bu odur. El emru lezi o iş ki, o şey ki. Emir şey. Ve haza huvel emru lezi bu o şeydir ki yec'aluni beni yapıyor. Ne yapıyor? Ahterimu. Beni bana hürmet ettiriyor. Neye? Haze şabe bu gence kesiren çok. Beni bu gence hürmet ettiren, bana bu gence hürmet ettiren şey işte budur. Niye? Lienne çünkü ledeyhi leda inde anlamındadır. Çünkü onun yanında var marifeten billah. Allah, marifetullah var. Allah'ı tanıma var. Lienne ledeyhi marifeten billah. Çünkü onda marifeten billah, Allah'ı bilmek var. Yani o Allah'ı iyi biliyor. La tetevve la tetevefferu li eyyi vahidin minkum. Sizin la tetevefferu çok bulunmaz. Li eyyi herhangi biri için. Vahidin biri minkum sizden. Sizden kaydı. Evet, sizden herhangi biri için birin, biri için bulunmayan, sizden herhangi birinde çok bulunmayan marifetullah vardır onda diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Evet. Şöyle kaç dakika oldu? Evet, umarım uzamamıştır. Şöyle bakalım anlatacağımız kelime var mı burada? Şunu i'rabını yapabiliriz. Enne innenin kardeşlerinden harf-ı müşebbihun bil fiil marifeten ennenin ismi leda zarftır. Şibi cümledir yani. Hi mudafı ileyhtir. Bu ledeyhi haberdir, mukaddem olmuştur. Marifeten ennenin ismidir. Billah bir harfi cer Allah'ın mecrur. La tetevefferu, tetevefferu nefi istikbaldir. Tetevefferu e, fiildir. E, fiil mudaridir. Fail de müstetirdir. Marifetun kelimesine dönüyor. Evet, uzun bir parçaydı. Herhalde daha fazla uzatmak zaman alır. Bu kadar yeter diyelim. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.